Tamam. Çanik Dağları'ndan eser sert rüzgar, güzel şehrimin yürekli taraftarları. Sizlere Samsun Sürücü Kursu'ndan bu programı gerçekleştiriyoruz. Yanında konuğum Murat Şahin. Hoş geldin Murat. Hoş bulduk Erdal abi. Keyifli bir, bir hafta, geçireceğiz şey inşallah. Evet. Samsun Spor güven verdi Sen artık. Sen şey yapmışsın Adana kebap yemişsin. Adana, Adana dürüm. dürüm, dürüm. Kebap değil <laughs> Adana dürüm. Evet. Ee, ne olacak bu takımın çıkışı diğer takımları korkutmaya başladı. Evet. Fakat maalesef İstanbul basını ne diyeceğizse o medyası Sam Spor ağzını almaktan korkuyorlar. Ama Samsun Spor kazanarak onlara kendini tanıtmasını bilecek diyorum. Murat bu maça nasıl baktın, nasıl buldun? 1-0 geriye düştük, hakem de rakipten taraftı. Ama 3-1 kazanmasını bildik. Nedir bu takımın yükselişi Murat? Bu takımın yükselişi disiplinden geçiyor Erdal abi. Evet. Ee, Alman teknik direktörümüz toparladı bu işi. Thomas Reis, artık Thomas. Thomas demeyelim, Reis diyelim. <gülüyor> <gülüyor> evet. Reis toparladı bunu. Artık <laughs> en bir takım Yorum yok atarsın. gibi geliyor bana. Ee, yazmıştım ben Fenerbahçeliler düşünsün bundan sonrasını. Şimdi şöyle ayın 20'sinde pazar akşamı Fenerbahçe ile biliyorsun milli maç dolayısıyla bu hafta maçlara ara verildi. Hmm. Fenerbahçe gerçekten düşünsün, o düşünsün, düşünerek gelsin. Eğer biz Fenerbahçeyi burada yendiğimiz takdirde Murat e, tahminlerime göre artık Galatasaray'ın peşini takip eden tek takım biz olacağız. Aynen. Ve e, Türkiye e, şampiyonası takımlarıyla Avrupa'da karşılaşacağız. Güzel bir başlangıç, helal olsun diyoruz bizim çocuklara. Şunu söyleyeceğim sana Murat, her hafta yaptığımız programlarda yükselişini hiç eksiltmeden sürdüren Samsun Spor'u ben kutluyorum buradan. Güzel futbol oynanıyor, hiç yadırgamıyorlar. Gerçi iyi başlayamadık Adana Demirspor maçına ama daha sonra toparlanarak ikinci yarı yine şimşekleri çakarak Samspor'u galip getirdik. Hakemin vermiş olduğu penaltı uyduruk bir penaltıydı Murat. Bu hakemler artık rakipler, rakiplerimiz bizi yenemeyince bizi hakemlere mi havale ettiler? Ne oldu emanet ettiler? Ne anlayamadım yani. Ben öyle düşünmüyorum. Biraz hakemlerin beceriksizliği olarak kabul ediyorum. Evet. Hiçbir hakemin Samsun Spor'u karşısına alacağını, Samsun Spor'un aleyhinde oynayacağını düşünmüyorum. Ama bir beceriksizlik olmuş olabilir diye düşünüyorum. Aynen biraz acemiceydi. Acemiydi, beceriksizlikti. Neyse ama. Adana Demir Spor tarafında kullandı. Kasti şey bir şey olduğunu zannetmeyin. 1-0 öne geçince çılgınlar gibi alkışladılar. Biliyorsunuz bir puana evet. sahiptiler e, Samspor'u yenip 3 puan alacaklarını, puanlarını 4'e çıkaracaklarını zannettiler ama e, umdukları gibi <laughs> olmadı. Ya benim şimdi ee, Adana Spor'da şey aklıma geliyor. Geçen sezon Samspor'un hali aklıma geliyor. Evet. Özülüyorum da ya bu duruma düşmekten de iyi evet, şey değil. Evet. Adana Demir Spor geçen sene bize gibi, güzellik yaptı. Biz oraya kötü durumda gittik. Orayı yenerek Adana Demir yenerek biraz kendimizi toparladık, ligde kaldık dediğin gibi. Evet. Şimdi Samspor'un e, bu hafta milli maçtan bahsedelim. E, Türkiye Karada milli maç Çarşamba günü akşam. Evet. E, biletler tamamen satılmış, e, sıdat full. E, milli heyecan Samsun'a taşındı. Bu konuda ne diyeceksin? Çok güzel olacak inşallah. Evet. Milli takım da güzel oynuyor. Milli takımın Havası da yerinde. Genç takım, koşan takım. Evet. Seviyorum. Milli takım da çok iyi bu sene. İkisi de kırmızı beyaz ya. Samsun Spor'da milli takımda <laughs> aynı renkleri paylaşıyorlar. Aynen. Kardeş kardeş gidiyorlar. Evet. Şimdi Samsun Spor önümüzde Fenerbahçe maçı var. Daha sonra sırayla diğer takımlara da gidecek. Ben artık Samsun Spor'un Gittiği deplasmanlardan kuşku duymuyorum. Yenilecek veya herhangi bir tehlike karşısında kalacağını da tahmin etmiyorum. Samspor Spor başarısı sonsuza kadar devam edecek bu sezon için konuşuyorum. İyi bir yerde iki like bitireceğimizi tahmin ediyorum. Herkesin transfer tahtası kapalı, transfer yapamıyor, düşecek gözüyle baktığı Samsun Spor neler yarattı? 18 evet. puanla lig ikinciliğine oturdu Murat. Evet. Bu konuda görüşlerin ne? Spor artık bu saatten sonra aşılmaz. Yenilmesi zor. Evet. Bazıları der ters takım, bazıları der çok başarılı takım ama Spor'a turistik amaçla kimse gelip de biz rahatlıkla yeneriz, şunu yaparız, bunu yaparız yorumlarıyla gelme şansı yok. Evet, ben biraz evvel Serkan Korkmaz'daydım senin çocukluk arkadaşınmış. Evet. Senin selamını ilettim. Aleyküm selam. Dedi ki ben bir loja aldım. Sanatçı evet. ailece seyrediyoruz. Evet. E, bir günde Murat benim dedi e, misafirim, misafirim olsun olsun dedi. olabilir dedi e, haberin şartlı. olsun. E, sen de bir loja alsan ama pahalıdır. Alırım, ya. Alırım. şey. Serkan'ın e, şey deriz. Ya, halleder miyiz? Hallederiz onu. İnşallah Samspor'un maçlarını artık sen de hasta Aynen. oldun geliyorsun takılıyorsun evvel Allah seyrediyorsun seyretmesin zaten anlatamazsın anlatma gücün zayıf olur sevgili Murat burası Samsun sürücü kursundan bu programı gerçekleştiriyoruz doğru mudur? Doğrudur. Şimdi Murat Şahin 15 yıllık tecrübenize dayanarak şu anda Ekim bitti mi? Yoksa Kasım, Ekim ayın, şey. ayın başlıyor. Ekim ayının 10'una kadar Ekim ayına kayıt alabiliyoruz. Ondan sonra Kasım'a kayıt almaya başlıyoruz. Yılbaşı gelmeden millet e, ehliyetlerinin olabilmesi için Kasım'da aynen, aynen, Bu ay son, sana mürade Ondan sonra bir seneye kalır. Çünkü e, zam geleceğini tahmin evet, ediyorum. Evet zamlar neden? gelecek. Harçlara zam gelecek. Harç. Ehliyet fiyatlarına zam gelecek. Ondan sonra aynen. zamlar başlar. Çünkü e bir yıl de şey var, gireceğiz. ehliyetlerin değişme, eski ehliyetlerle kul, araba kullanılmayacakmış anladığım evet. kadarıyla, gazetede okuduğumuza kadarıyla. Bu konuda ne dersin? Bu konuda derken? verilen süreler doldu, eski ehliyette olanlara süre verildi. Şimdi eski ehliyet olan arkadaşlarımız <laughs> ilk önce sağlık ocağına gidip sağlık raporu alıp ondan sonra da nüfus müdürlüklerine müracaat edip ehliyetini yenileyebilirler. Aslında ehliyet alındığı zaman sonuna kadar kullanılması lazım. Hı. Bu değiştirme nereden çıktı ya Murat? Nedir bu olay? Şimdi sağlık açısından <laughs> devlet kontrol ediyor. Erdal abi biliyorsunuz insanlar yaşlandıkça bazı uzuvlarını kaybediyorlar. Evet. görme uzuvlarını. Evet. Ne bileyim yeteneklerini, algılamalarını, reflekslerini Aynı. kaybediyorlar. Ne olması gerekiyor? Tekrar bir kontrolden geçmesi gerekiyor. Devlet de demiş ki 10 senede bir bunu kontrol edelim. Bu da senedir. hakkıdır devletin yani. yani. Benim 1932 yılına kadar ehliyetim geçerli yeni oh, ehliyet. Yeniledin. Çok evet güzel. Allah, e, yeniledik. yeniledik. İnşallah ölmesek kullanırız. İnşallah, Ölürsek inşallah. canımız sağ olsun diyoruz. Ee, peki Murat şimdi Samspor'un bu çıkışı ve gidişi e, Samsun'da nasıl karşılanıyor? Samsun'da çok gezen, e, sürücü kursu olarak da Samsun'a el atmış bir insansın. Nedir milletin coşkusu? Millet çok mutlu. Mutlu. Samsun halkı mutlu. Hı. Samsun dediği zaman böyle bir keyfe geliyorlar. <laughs> Çünkü bu şehir çok özlemişti bunu. Evet. Yani alt ligden çıkacağız diye anımızın damarı çatladı yani. Uğraştık Aynen. uğraştık. in çık in çık. Ama iyi en sonunda oturduk. İyi bir başarı yaptık. Hele geçen o. sene düşseydik şehir bu sene hep moralsiz olurdu. Onu da kurtardık. Yerimizi de sağlamlaştırdık. İnsanlar şimdi, mutlu çok güzel şimdi ya. Şimdi de e, zirveye oynuyoruz. Aynen. E, i̇nşallah bu zirve olayı devam edebilir diyoruz. Eder inşallah. Ankara'dan misafirin gelmiş. Kendisine de hoş geldin diyelim. Bizi evet izleyelim. Menderes Bey. İsmi? Menderes Bey. Mende, hoş geldin Samsun'umuza diyoruz. Samsunlu. Evet. Evet Murat program devam ediyor tam hızıyla. Biliyorsun Samsun Spor'un sevdalıları her geçen gün coşkuyla çoğalıyor Samsun'da. Evet. Sevenler de sevmeyenler de ortaya çıktı. Evet. Tamamen bir bütünleştik. Bütün evet. olduk, bir olduk, birlik olduk. Samspor'daki Spor'daki bu başarı Birlik ve Beraberlik'ten mi geliyor, nedir? Şimdi baz, bazılarının da mecburiyetten geliyor. Çünkü evet. e, beklentileri başarısız olsun, e, biz onları eleştirelim diyeydi ama yönetim başarılı olunca mecburen onlar da artık Samsun Spor demeye başladılar. Evet. Bunu, bunu söylettiren de, yönetime de teşekkür ediyorum. Evet, Başarılı abi. bir yönetim oldu. Çok güzel gidiyor şu anda. Murat, maalesef buradan bir kötü haber verebilirim. Çarşamba Spor çıktı, Karadeniz Ereğli, 10 saatte gitmişler Ereğli'ye. Orada 4-1 gibi farklı bir mağlubiyet olarak Samsun'a döndüler. Bu konuda ne dersin? Çarşamba kötü başladı. Ya tane... toparlanır. Yol yorgunluğundan olmuştur. <laughs> Doğru dedin. <laughs> yol yorgunluğundan i̇nşallah olmuştur. İnşallah içeride maçı var bu hafta. Kimle oynadığını da bilmiyoruz ama öğreniriz. Ee, i̇nşallah. Öğreniriz. saatiniz her şeyini yayınlarız. Ee, Aynen. İnşallah. Senden beraber olabilir. olmasa bir çarşamba maçına da gitmekte fayda giderim, olduğunu görüyorum. Doğru mudur? <laughs> Senin arabayla gideriz. Herhalde. Peki. Çarşamba spor e, bu sene herhalde Yeterli transferleri yapamadı Murat. Ona öyle geliyor. Geç yapıldı şeyler, genel kurul. Ee... Abi bunu biz biliyoruz da sızdırmıyoruz basınamasına. Gizli <laughs> tutuyoruz. Aynen. Kimse bilmesin, aramızda kalsın. Evet. Ufak bir zayıflık var. Ee, yine yorumlar geliyor galiba <laughs> ee, Murat. Evet. E, Ramazan e, Gürses. Gürses izliyor mu? Muhasebeci evet. Ramazan Öyle Gürses, Mi? Muhasebecim benim. Ramazan Bey'e o zaman sevgi ve selamlarımızı iletelim buradan. Burada şey var bizim e, Girasunlu Sezai var. O da izliyor. <laughs> Sezai'ye de selamlar. Sağ ol, sağ ol. Sen oradan takip et de e, yorumları Aynen. okuyalım. Kimler ne atıyor, ne ediyor. E, sevgili spor severler, bizim Murat Şahin'le birlikte yaptığımız bu güzel özel programı Herkes zevkle izliyor. Çünkü bizim programımızda öyle ciddiyet yok fazla. Gülerek, söyleyerek, e, eğlenerek evet, program eskere. yapıyoruz. Gerçekten orada bir bir tane daha var. Murat. Mustafa ustam gelmiş. O da izliyor. Oo, hoş geldin diyoruz Mustafa evet. Bey'e. Başka başka geliyor devamlı. Akıyor devam adam isimler. E, bu Bizim seninle yaptığımız programlar e, 1500'ü hemen hemen aşıyor. Artık 1500-2000'leri konuşuyoruz. Eskiden evet. 1000 yapıyoruz diyorduk, <laughs> şimdi 1500-2000 Allah'ın izniyle bir dahakine 5000'leri buluruz inşallah. Olabilir diyoruz. Samsun Spor gibi biz de yükseliyoruz. Sen, senden bizi e, tam bir şampiyon ikili olarak aynen. görüyorlar, e, zevkle izliyorlar çünkü... Şey de bizi izliyormuş, Erman Toroğlu haberin var mı? <laughs> Olabilir ama. Gizli gizli izliyormuş. Esprili program yapıyor. Aynen aynen. Esprili yaptığımız için herkesin hoşuna gidiyor. Onun için ben buradan bizleri izleyen yürekli taraftarlara sevgi ve selamlarımı iletiyorum. Aynı zamanda Adana Demir maçına gidip bu pahalılıkta Adana'ya giderek he. maçı izleyen yüce Sam Spor taraftarlarını da buradan kutluyorum. Kimler geldi Murat? Var Çarşamba, mı? çarşambalı sporu konuşalım diyor ama biraz moral sizi çok konuşmayalım. <laughs> Çarşambayı Bir daha bir hafta konuşacağız. E, Mağlup olduğu için üzerini kapalı geçiyoruz. Dört biri gibi. Çok lazım. belli etmeyin. Mağlup olduk. Belli, İnşallah belli. kendi evimizde kazanalım bu hafta. Ee, Ondan buluşalım. sonra Hafsa'ya şakır şakır, Olur. efsane yeşil beyazlı Çarşamba sporu atalım değil mi? Aynen öyle. Zor gruptayız se. Şey, dör, dör, dör. Dördüncü grup Ankara grubu köklü takımlar var. Hepsi şampiyonla oynuyorlar. Transferler yapmışlar. Hazırlıkları tam. Kamp yapmışlar. Çarşamba Spor kamp yapamadı ki. Evet. Geç toplandı, oturdu, ee, şeyde Aydın Akay ne kadar gösterdiyse Sıdat'ta yaptığı çalışmalarla maça çıktı. Bu da doğal bence. Aynen, aynen. Geçen sene Çarşamba Spor Kamp'a gitti, Kamp'ta mücadele verdi ama bu sezon maalesef geç başlamanın cezası da bu olsa gerek ama... Vedat Kuyumcu, Vedat Çağlayan... tanıyor musun? O Çağlayan Kalesi'nin sahibiydi önce. Selamlarımızı yani. söyleyelim Zana'da. saygılar evet. sen takip et de. Çarşambalı, Akinki Çarşambalı. Öyle mi? <laughs> Şeyde, çarşambaya da selamlar buradan Adam toprağım, azarından. Çarşambaya da selamlar. Evet Murat, yavaş yavaş da programın Ol. sonuna geliyoruz değil mi? Teşekkür ediyoruz. <laughs> e, Fenerbahçe'yi artık burada misafir edeceğiz. Moronya'yı eğer yenersek Moronya'yı Ali Koç Ali Koç uçakta götürmezse <laughs> bizim başkanında özel uçağı var gitmiş olsun onu memleketine kadar teslim eder. aynen aynen. Şimdi sevgili spor severler sizlerle bu yaptığımız program gerçekten çok fazla uzatmıyoruz. Uzatmadığımız için de fazla izleniyor değil mi? Evet. Teşekkür Eskili ediyoruz. Eskili laflarla ne konuşacaksak onları net konuşuyoruz. Ve e, kesiyoruz. Fazla tıraşa gerek yok Aynen. diyoruz. Doğru mu kasım, son gün. Kasım son günü e, bu Ekim ekimle mi? ilgili. Ekim. Eğer e, yılbaşından önce zamsız almayı düşünüyorlarsa acil etmelerinde fayda var. Şu anda senin e, rakamlarında artış falan var Şu mı? Şu an için yok ama olacak bir iki ay sonra olacak. Olacak diyorsun. Aynen. Şimdi e, kasım şeyim var. Evet e, bir de kasım var, aralık var. var. Evet. Ondan sonra yeni yıla geçiyor, yeni değil yıla mi? Geçiyor yeni gibi. yılda ne olacağı belli olmaz. Aynen öyle. Herkes bu yıllık çıkmadan e, heyliyetini alsın, kazansın e, işini başına Yapsın. geçsin diyoruz, değil mi? Teşekkür ediyoruz. Evet. Evet sevgili spor severler, programın sonuna gelirken ben Murat Şahin'e. Murat, bu hafta milli maç var. Yeneriz, rahatlığımız yener. Çünkü Biz, bizim kaybedeceğimiz bir şey yok. Fenerbahçe, çek... bizim kaybedeceği çok şey var. 18 puanımız var, adamlar çekiliyorlar. De, de, onu demek istemedim. Çok söz verdiler seyircilere, tedirginler. Evet, evet. Bizim şampiyonluk diye bir sözümüz yok ama o şampiyonluğun adı... Ama diye, şampiyonluğu hı, var. Aynen. Onun evet. dolayı... Ee, önümüzdeki hafta Fenerbahçe dedik. Daha sonra deplasmana gidecek e, Sampson spor. Bundan sonra yolu açık olsun diyoruz. Allah yolları Nasıl olursa e, iyi bir performans sergiliyor, e, iyi şeyler göreceğiz. İlki milli maçın Karadağ karşısında kazanmasını sağlayacağız. Evet. Daha sonra Fenerbahçe'yi yenerek İstanbul'a Ali Koç, Ali Koç'u değil mi uğurlayacağız, evet. uçağa bindireceğiz. Dedikten sonra Fenerbahçeliler de bize kızmasınlar şey Murat. Kızmazlar. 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 bir Şey yok. <laughs> evet sevgili spor severler bir programın daha sonuna geliyoruz. Sizlere bu programı Samsun sürücü kursu Murat Şahin'in bürosundan gerçekleştirdik. Gerçekten her hafta bizleri zevkle takip edip izleyen yüce taraftarlara buradan sevgi ve selamlarımızı iletiyoruz. Bizi takip etmeye devam edin. Sizlerle beraber olacağız. Belki e, gelişen bir durumlara göre önümüzdeki e, cuma gün vesaire bir canlı yayında patlakta ihtimalimiz i̇nşallah, inşallah. olabilir diyoruz değil mi Murat? Aynen öyle. E, ne diyeceğim Murat son olarak? Görüşmek üzere. Aha. Başarılı haftalar diliyorum. Herkesin işine gücünü Allah rast getirsin diliyorum. Amin. Görüşmek Sevgili üzere. spor severler, Canik Dağları'ndan eser sert rüzgar, güzel şehrimin yürekli taraftarları. Sizlere Samsun Sürücü Kursu'ndan yaptığımız bu spor programı sona erdi. Hepinizi saygı ve sevgiyle öpüyor, kucaklıyor. Hoşça kalın, dostça kalın, bizlerle beraber kalın.